Şimdi AK Parti'ye geçecek diyorlar. Şimdi AK Parti'ye geçerse siz AK Parti'ye oy verir misiniz?
Hı hı. Ben mi? Ben Meral Akşener'in olduğu hiçbir yere oy vermem.
Evet.
<laughs> Meral Akşener'in olduğu hiçbir yerde bulunmam. Meral Akşener'in olduğu hiçbir yere oy vermem. Yani gelsin Zafer Partisi'ne ben istifa ederim. Zaten istifa edecektim de. Hani o bahanesi olur. Yani o kadar diyorum. Yani Meral Akşener'in olduğu herhangi bir yerde, sitede oturmam. Meral Akşener'in gittiği sinemaya gitmem. O kadar yani. Çok net. Hiçbir şey.
Evet.
Ha ben sadece şunu isterim. Husumet oluşmasın aramızda. Ben Tuncer abime dedim, yazdım yani. Yazı yazdım. Dedim ki yani husumet oluşmasın. Ben yakınlık istemiyorum zaten. Ama artık bu husumeti bitirelim yani. Fazla da uzatmayalım. Çünkü kamuoyunu çok meşgul etti. İşte dava açıyor vesaire diye. Ondan. Ama Meral Akşener'le yani yan yana gelmem mümkün. Benim değil sadece. Yani benim bir sürü arkadaşım, bir sürü akrabalar var. Onlar da yan yana gelmez yani. Sadece bir kişi mi olduğunu düşünüyorsunuz? Yani bir insan bir kişiye mi kızıyordur ona? Bir sürü insan kızıyor ki bugün beni yayına çağırdınız. Bir sürü insan kızıyor. Şimdi ben de onların da sesiyim bu arada. Meral Akşener'den çok büyük yanlış.
Hayır, ben kızdığım için yayına çağırmadım sizi.
Hayır, hayır, şunu ben demek istemiyorum.
Hayır, şundan dolayı yani ben sadece bir şunu söyleyeyim eğer izin verirseniz, ben sadece hakikaten bir Meral Akşener portresini sizinle birlikte anlamak istedim.
Yani toplumda bir kızgınlık var. Evet.
O yüzden bu yayını gerçekleştirdim ben. Yani nedir?
Hayır, kızıyorlar ama.
Çünkü niye? Çünkü niye?
Kızıyorlar.
Ben kendi yayınlarımda genelde söylerim. Hepsi kardeş derim. Bu ülkenin gazetecilerinin de hepsi kardeş, siyasetçilerinin de hepsi kardeş, iş adamlarının da hepsi kardeş. Bunlar kamuoyu önünde birbirleriyle kavga ediyorlarmış gibi duruyorlar.
Evet, doğru.
Ama arkada iş tuttuklarına dönük bir kanaat var bende. O yüzden de bu Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı'ndan gelen ve bugüne kadar geçirdiği evreyi bir anlamak istedim sizin üzerinizden. Çünkü siz yoksa amacım şu değil.
Ama şimdi üstad insanın olduğu yerde her şey mümkün.
Amacım şu değildi. Yani sizinle Meral Akşener arasındaki köprüleri daha da böyle derinleştirelim değildi. Ama anlamak <laughs> istedim. Siz de anlayabildiğiniz kadar anlattınız. Artık buradan sonrası izleyicilere kalmış durumda Hasan Basri Bey.
Ben şöyle söyleyeyim. İnsanın olduğu yerde her şey mümkün.
Son cümle.
Çünkü ben iyilik meleği değilim. Kendisi de iyilik meleği değil. Yani sonuç itibariyle benim de hatalarım olur, onun da hataları olur. Ama bir bilinçli olarak bir kurgu yani yok, bende yok. Onu bilmiyorum. Yani ben orayı karıştırmayayım. Kurgu da olabilir. Yani o kurgular doğru da olabilir. Mesela bağlantılar olabilir yani. Benim yok. Ben kendi adıma konuşabilirim. Zafer Partisi adına kurduğum bir parti adına konuşabilirim ama İYİ Parti'nin son dönemini İYİ Partili arkadaşlar benden daha iyi süreci anlatacaklardır. Ama Meral Hanım'la ilgili ben diyeceklerim yani gördüğüm ya da görmediğim, tahmin edebildiğim şeyler var. Gördüklerimi anlattım. Görmediklerimde de net yanıt vermedim. Vermeme nedenim de çünkü sabit bir bilgi, ya bilgiye dayanmıyor. Tamamen duyum yani.
Evet, evet, evet.